Evet, e, bu kenar çerçevesini yaptım. Dolandım, tamamen bitirdim. E, diğer arkadaşlar parçamız vardı biliyorsunuz. Bu parçamızın da etrafını yine sık iğne ile kahverengi ile arkadaşlar gidelim. E, bunu kopartayım. Şimdi bunun etrafını sık iğne ile gidelim. Burada sık iğnemizi ne kadar yapacağımız arkadaşlar size bağlı. Ee, biliyorsunuz bu kenarda zincirlerimiz var. Üçer adet zincirlerimiz var. İçerisini üçer adet de doldurabilirsiniz. Baktınız çok fazla esnedi, ikişer adet doldurursunuz bazı yerlerde. Ee, zaten örgü kendisini gösterecektir. Şimdi ben burayı üçer adet doldurdum. Ama bazı yerlerine baktım çok böyle e, hani esneme yaptı. Oraları ikişer adete düşüreceğim. Şu şekilde burayı üç doldurdum. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamen dolduralım. Dediğim gibi mesela burayı iki doldurdum. Buraya üç dolduracağım. Yani çok fazla burası böyle esnemesin. Düzgün durması gerekiyor. Burayı da bitirdikten sonra iki motifimiz, yani bunu ve e, bunu birleştirmesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bazı yerlere üç, bazı yerlere iki basıyorum. Çünkü çok fazla esnemesini istemiyorum örgümün. Şu şekilde düzgün duruyor gördüğünüz gibi. Buradaki çok görüntü önemli değil. Birazdan birleştireceğim zaman e, buradaki düzelecek bu görünümleri. Evet. Bu şekilde arkadaşlar etrafını e, dolanalım, dolduralım, gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisini de etrafının çerçevesine gitmiş oldum. E, şimdi tutturma işlemlerini yapalım. Birbirine tutturacağız arkadaşlar. <clears throat> Bir, iki zincir çekiyoruz. Arkadaşlar diğerinin aynı köşe kısmından tığımızı geçirelim, tutturalım. Bir, iki zincir çekiyoruz. Karşı taraftan bir, ikinci sık iğnemize batalım. Bir, iki zincir çekiyorum. Karşı taraftan bir, ikinci sık iğnemize batalım. Bir, iki. Buradaki fazlalık ipimi arkadaşlar içerisinde yürütüyorum. Bir, ikinci. Bu mesafesini siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz e, üçüncüye batın. Hani e, biraz üç zincir çekip de yapabilirsiniz de. Ben iki zincir çekerek bu şekilde tamamlayacağım. Bir, iki, bir, iki. Şöyle bir görünümü var arkadaşlar. Burası böyle birleşiyor. Birlikte biraz daha yapalım. Daha sonra başa kadar gideceğiz, toparlayacağız. Tek kanat almayalım. Tek kanat olduğu zaman ipimiz düzgün durmaz. Sünebilir örgümüz. İki zincir çektim. Buradan da yine ikinciye batıyorum. Bir, iki zincir çektim. Karşı tarafa çatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Karşı tarafta ikinci sık iğnemize battım. Bir, iki zincir çektim. Karşı taraftaki ikinci sık iğnemize battım. Şu şekilde arkadaşlar. Burayı karşı tarafa doğru tamamlayarak arkadaşlar bitirelim. Evet, e, bu sıramızı bitirdim. İpimi kopartıyorum. Bunu arkadaşlar diğer sırada içerisinden öreceğim ya da arkadan da temizleyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ikinci rengime geçeyim. Bu turuncuyu kullanmak istiyorum. Burada arkadaşlar ilk e, ipimizi tutturalım.
bir, iki zincir çektim, doladım. Aynı yere arkadaşlar ikili trabzan yapıyoruz. Yani iki tanesini çekiyoruz ve yine doladık. Aynı yere battık. İkisini bir çekiyoruz. Daha sonra da üçünü bir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir çektik. Doladık. bir, iki atlayıp üçüncüye arkadaşlar batalım. İkisini bir çektik. Tekrar aynı yere battık. İkisini bir çektik. Aynı yere tekrar batıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Sonra üçünü bir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir çektik. Eliniz çok sıkıysa üç çekebilirsiniz. Ara ara iki, ara ara üç çekebilirsiniz. bir, iki bıraktık. Üçüncüye basıyoruz. İkili çektik. Doladık. İkisini bir çektik. Doladık. İkisini bir çektik. Ve üçünü bir çekiyoruz. bir, iki zincir çektik. bir, iki bıraktık. Üçüncüye batıyoruz. bir, ikisini bir çektik. Yine iki tanesini çektik. Yine aynısını yapıp üç olmuş oluyor arkadaşlar ve üçünü birlikte kapatıyoruz. Bu şekilde başa kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamen bitirdim. Şimdi e, diğer rengimize geçelim. Burada arkadaşlar bu e, modelden bir, iki, üç sıra yapıyoruz. E, birinci sıra yaptım. iki ve üçüncü sırayı da istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. E, ben başlayayım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun üzerine arkadaşlar ben hardal rengi yapmak istiyorum. Bu sefer boşluklara dolduracağız arkadaşlar. İki tane zincir çektim, doladım. Yine aynı işlemimizi bu sefer bu zincirimizin zincir yaptığımız boşluğa yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz, doluyoruz ve diğer boşluğa geçiyoruz. bir, iki, üç ve tümünü çekiyoruz.
iki zincir, bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar tamamen dolduralım. Ve bir, iki, üç renk olacağı için arkadaşlar bir renk daha ekleyelim. Daha sonra bu modeli koymak için gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi artık son sıramızı yapıyoruz. Yani bu mavi kısmını yapıyoruz. Burayı da yapabilmek için arkadaşlar ipimizi bu baş kısma tutturalım. Yani şuraya tutturalım. Buraya tutturduktan sonra üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Tek doladık. Arkadaşlar buraya bir ikili trabzan yaptım. Yine aynı yere bir ikili trabzan yaptım. Araya arkadaşlar zincir çekmek yok. Ee, diğer zincirimize geçelim. Buraya geçelim. Ve buraya da arkadaşlar bir, iki, ikili trabzan yaptım. üç adet. Bir tane daha yapıyorum. Ve araya zincir yine çekmiyorum. Diğer zincirimize geçiyoruz. bir, iki, iki, ikili trabzan yaptık. bir, iki ve bir, iki. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. üç tane dolduruyoruz. Arkadaşlar bu e, tamamen bu sırayı dolduralım. Evet arkadaşlar, mavi sıramızı da bitirdik. E, son sıra olarak kahverengi ile yapıyoruz. Ve e, çantamızın son sırasında yapmış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra tutturma işlemlerini yapacağız. Bu son sırasına da arkadaşlar yine şuradan başlayalım. Buradan çünkü kahverengi arkadaşlar yarım kaldı. Buradan sık iğne yaparak gelelim. Evet. Bu sıramızı da kahverengisine tamamlamış olalım.
Şimdi burada arkadaşlar bir, iki zincir çektim, doladım ve yan tarafa hemen e, ikili trabzanların tepesine tekrar ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar e, doladım. Buradan yine ikili trabzan yapıyoruz. Bütün arkadaşlar deliklere basıyoruz. İkili trabzanların tepesine basıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu son sıra artık. Bunu tamamlayalım. Daha sonra çantamızı birleştirme işlemlerine geçelim. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramızda bitirmiş olduk. Şimdi bu yan tarafı, çantamızın yan taraflarını kapatacağız. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu kısmını ipimizi alalım. Buradan tutturuyoruz. Bir, iki zincir çektik. Köşe taraftan tutturuyoruz. Yine aynı karşı tarafın aynı yerinden iki zincir çektik. Bir, iki atlıyoruz arkadaşlar. Üçüncüye basıyoruz, tutturuyoruz. Bir, iki zincir çektik. Karşı tarafın bir, iki atlayıp üçüncüye tutturalım. Bir, iki zincir çektik. Bir, iki, üçüncüye tutturduk. Bir, iki zincir çektik.
Buradan bir, iki, üçüncüye tutturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kenar tutturmalarını da yaptık. Gördüğünüz gibi kenarlarını bu şekilde iki tarafı da göstermiş olduğum teknikte kapattım. Şöyle göstereyim. E, bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar yapıldı. Şimdi artık çantamız hazır. Şu şekilde arkadaşlar çantamız hazır. Şimdi ağız kısmına da kahverengi gidelim. Yani burada olduğu gibi e, kahverengisine gidelim. Ve küçük pirpir yapalım arkadaşlar. Küçük bu şu şekilde. E, daha sonra kulp yapalım sizlerle. İsteyen zincir de takabilir. E, zincir de olur ya da işte bu şekilde kulp da örebiliriz birlikte. Başlayalım. Kahverengiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ana rengimiz neyse kenar çerçevesine, ağız çerçevesinde o şekilde devam ediyoruz. Başlıyoruz. Buradan ipimizi tutturalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir iki zincir çekelim. E, tek dolayalım ve e, dibine ikili trabzan yapıyoruz. Tek çaldık. Arkadaşlar buraya da ikili trabzan yaptık yine aynı şekilde. Ne kasacak arkadaşlar, ne çekiştirecek, ne de çok bol duracak ağız kısmı. Bunu kendimizin ayarlaması lazım. Şu anda bütün sık iğnenin tepesine battım. Ama daha ileriki şeylerde, ileride ağız kısmında herhangi bir germe ya da dediğim gibi bolluk olursa ona göre gözümü çoğaltacağım ya da daraltacağım. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum ağız kısmını arkadaşlar. Ee, bu videom arkadaşlar bayağı uzun sürdü. Çünkü biliyorsunuz çanta yapımı <laughs> biraz zahmetli, zor bir e, tekniği var. Yine de uzun sürüyor. E, bu kısmı ben bu kadarcık yapayım. E, daha sonra etrafını dolandığımda, doldurduğumda, tekrar buraya geldiğimde videomu tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi e, etrafını bitirdim. Şimdi kenar kısmını pirpirini yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bu pirpiri yapalım.
Arkadaşlar bir buraya çekmiştim zincir. iki, üç yapıp dibine battım. Daha sonra bir zincir çekiyorum. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Dibine battım. Pirpirimi oluşturdum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. iki bırakıp üçüncüye batıyorum. Ee, bu arkadaşlar bazen ağız kısmı çok gergin olursa e, bir bırakıp ikinciye batalım. Ama baktık ağzı hani çok bol olmaya başladı, gevşek olmaya başladı. Böyle bir e, ağzı böyle sarkarsa hemen oradan e, ayarlayabiliriz. Yani bu biraz aslında size kalmış. E, dik, burada dikkat etmemiz gereken, ördüğümüz zaman kendisini gösterecektir. Dediğim gibi çok geriliyorsa da bir bırakalım, ikinciye basalım, ara ara o şekilde de yapabiliriz. Bir zincir çektim. Bir, iki bıraktım. Üçüncüye bastım. Şu şekilde. Bu şekilde güzel görünüyor ama dediğim gibi arada mesela şimdi iki, üç, e, bunu dibine batıp pirpirini yaptıktan sonra bir zincir çektim. Bir bıraktım. İkinciye basayım arkadaşlar. Çok germesin. Yani ne çok ağzı bol dursun ne çok gersin. Bu şekilde tamamlayalım. Ee, videom çok uzun olacağı için arkadaşlar hani tamamen bitirimini gösteremeyeceğim. Hani beraber e, yapmayacağız. E, bu sırayı tamamladıktan sonra tekrar döneceğim videoma. Evet arkadaşlar, pirpirini de bitirdik. Bu ağız kısmı da tamamen e, bitti. Şimdi artık kulpunda sıra. Yani bu örmüş olduğum çantamın kulpunu göstereyim. Bu şekilde kulp da örebilirsiniz. Dediğim gibi ya da zincir de tak- takabilirsiniz. Ee, demir zincirlerden, metal zincirlerden de olabilir. Ee, ben size bunu göstereyim. Ee, yapıldığını, yapılışını. Farklı kulp da örebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu göstereceğim. İç kısmına isterseniz astar geçirtebilirsiniz. Kendiniz de geçirebilirsiniz. Dediğim gibi ağız kısmına çıt çıt ya da fermuar da geçirebilirsiniz. Ee, kulp kısmını da örmeyi gösteriyorum. Şimdi kulpuna başlayalım. İpim burada arkadaşlar. Şimdi buradan direkt başlayalım. Evet. Şunu birazcık daha kaydırayım ki kulp kısmı tam olsun. bir, iki zincir çektim arkadaşlar. Döndüm. E, tam bu köşe kısmını denk getirelim ki arkadaşlar bu çantamızın kulp kısımları burada görmüş olduğunuz gibi iki kulp kısmı da köşelere denk gelmiş olsun. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki üç, dört ve beş. İsterseniz bunu örüp daha sonra bu kenarlarını da tutturabilirsiniz ya da çantanın üzerinde de örebilirsiniz bu şekilde. Nasıl arzu ederseniz. Geriye döndüm arkadaşlar. Şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle. bir, iki zincir çektim. Dibine battım. iki olmuş oldu zincirle beraber. üç, dört ve beşinciyi de buraya basalım. Arkadaşlar bu şekilde e, örelim. Yani uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, ister e, hani böyle bel hizanızda ya da daha aşağıda ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde e, döndüre döndüre örüyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, çantamız çok güzel oldu. Biraz e, böyle e, renk tonları falan bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Her kıyafette de takabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, e, süper teşekkür yaparsanız, bana destek olursanız kanalıma çok memnun olurum. E, abone olun lütfen. Görüşmek üzere başka bir video ile. Bay bay.